Siyasi dağınıklıklarını ve tükenmişliklerini stadyumları kullanarak ikame etmeye niyetlenen düşük ayarlı, çürük yapılı, çarpık zihniyetli muhalif partilerin hesabı tutmayacaktır. Milli şairimiz Mehmet Emin Yurdakul'da 100 yıl önce anlamını bulduğu gibi, Türkiye sevdalıları en hakir insanı kardeş sayan bir erdem, esir yaratmayan Allah'a yürekten iman, paçavralar altındaki yoksulun yaraladığı vicdan, mazlumların intikamını almak için doğduğuna inanan bir kudret ile yek vücut olmuşlardır. Bu amaçlar doğrultusunda ilerlerken, üzerinde titrediğimiz 1000 yıllık kardeşliğimizin zehirli emeller uğruna israf edilmesine, sonu uçurum olan istikametlere sürüklenmesine göz yummamız takdir edersiniz ki mümkün değildir. Milli birlik ve kardeşlik mirasımıza sahip çıkamazsak, Türk milletine olan mensubiyet bağlarını kopartmadan korumak ve geleceğimizi bu coğrafyada, bu devlet çatısı altında, bu beşeri bütünlükle paylaşma arzusunu diri tutmak, herkesi uyarıyorum ki imkansız hale gelecektir. Bu beka düzeyindeki konu, muhalefetin kesintisiz tahrikleriyle, beraber yaşanan günlük siyasi çekişmelerle, ucuz polemiklerle geçiştirilemeyecek kadar ciddidir. Süregelen tartışmalar, devlet ve millet hayatımızın devamını derinden etkileyecek kadar önemli boyutlardadır. Bu derece hassas noktaya kadar gelinmesinde en büyük sorumlu ve suçlu bölücü teröre sevimli görünerek kokuşmuş siyasi ilişki ağlarını örmeye çalışan, sonunda da Türkiye düşmanlarının eline ve emrine mahkum hale gelen zillet ve hezimet ittifakıdır. Gelişmeler karşısında Türkiye Futbol Federasyonu'nun atıl ve aciz kaldığı, proaktif davranış sergilemediği hususunda yaygın kanaat ve görüşlere kulak verilmeli, ciddiye alınmalıdır. Türk sporu <coughs> dostluğun ve kardeşliğin vadisidir. Türk sporu birliğin ve beraberliğin vahasıdır. Bilhassa futbol sahalarından kaos çıkarmaya düşünmek bu ülkeye, bu millete, gelecek nesillere yapılacak en büyük kötülüktür. Biz de kötülüğe müsaade etmeyeceğiz. Kötülere müsamaha göstermeyeceğiz. Oyuna gelmeyeceğiz, huzurumuzu kaçırmaya uğraşanlara fırsat vermeyeceğiz.
Değerli arkadaşlarım, merhum Yakup Kadri Karaosmanoğlu anılarını yazdığı Politikada 45 Yıl adlı eserin bir yerinde küçük politika deyimini anlatarak şunları söylemiştir. Her türlü samimi fikir ve kanaat muhtevasından yoksun ya da fikir ve kanaatleri şahsi emri altına alan sözde bir takım siyasi mücadeleler ve siyasetçiler küçük politika kapsamındadır. Politikasızlık ne kadar vahimse, küçük politika da o denli trajik bir heyecan ve hüsrandır. Politikanın büyüğü küçüğü olur mu diye aklından geçirenlere çıkarlarının ikmaline odaklanan siyasetçileri ve siyaset mücadelelerini dikkatle uyanık bir gözle elekten geçirmelerini hasseten tavsiye ederim. İşte o zaman eleğin altına düşenlerle üstünde kalanların hali pürmeali tam manasıyla belli olacak, bütünüyle ortaya çıkacaktır. Bu ülkenin başına ne gelmişse, milletimiz hangi badire ve belalara uğramışsa, küçük politikalardan ve küçülmüş politikacılardan kaynaklandığı bilinen ve çarpıcı şekilde göz önüne alan bir gerçektir. İnsani, manevi ve milli değerlerden soyutlanmış siyasi ihtiraslar iki dost kalbin arasına bile dipsiz uçurumlar açmaktadır. İlkeli olmak demek, her şeyden önce insanın kendisine olan sadakati demektir. Bundan mahrum olanların vatana ve millete sadakat göstermesi, sevgi beslemesi, fedakarlık yapması, taş üstüne taş koyması olacak iş değildir. İyiyi kötüden ayıramayan, doğruyu yanlıştan ayıklayamayan her kimse vicdanen hastadır, karar ve iradesi mefluçtur. Fikri ve siyasi namusu ortalığa saçılmış olan siyasetçilerin ilkeli ve irade sahibi olması muhal bir hayalden ibarettir. Bunlar aynı zamanda demokrasinin ve milli iradenin karşıtıdır, karşı siperidir.